Değişimin ikinci aşamasında değişim ihtiyacını hissettin ve üzerinde düşünmeye başladın. Ama henüz harekete geçmedin. Değişimin sana ne faydası olacak anlamaya çalışıyorsun. Belki de seni durduran bir şeyler var. Kendine sor, beni şu an durduran ne? Neden harekete geçemiyorum ya da geçmiyorum? Belki de değişim hakkında daha fazla bilgiye ve düşünmeye gereksinimin var. Bugün kendine sor, gerçekten bir şeyleri değiştirmek istiyor muyum? Ve yanıtın evetse yine kendine sor, şu an beni durduran şey ne? Seni ne durduruyor? Yorumlara yaz. Bakalım hangi engeller bizleri değişimler yapma noktasında zorluyor. Değişim hakkında daha fazla ipucu almak istiyorsan kanalımıza abone ol ve bildirimleri açmayı unutma. Videomuzu beğendiysen paylaşmayı da. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek üzere.